Yine müziği çaldırdı, yine golünü attı, yine kazandık. On iki maç seri devam ediyor.
Veces eh, has marcado el gol, marcado doce veces enseguida, hace mucho frío.
Hava çok soğuk, müthiş bir taraftar desteği. Ben hepsini sormuş olayım. Tek soruda cevabını alayım.
La hincha eh, soportando mucho. Todo, eh, una pregunta, tú dices lo que quieres. <laughs>
No, no, hay que, hay que agradecer obviamente a nuestra gente. Eh, cada partido sentimos el calor de nuestra gente, la hinchada, cincuenta mil personas acá, pero hoy era un partido especial, un partido difícil y bueno, y <laughs> hacía mucho frío. Eh, tenemos que agradecer obviamente el apoyo durante noventa, cien minutos que, que nos dan cada partido. Y bueno, comentar el partido, contento por, por el gol, contento por el pase y, y a seguir, a seguir ganando. Son doce de doce y ahora seguimos pensando en lo que, en lo que viene, partido a partido y, y a seguir por esta línea.
Evet, e, taraftarımız gerçekten bizi sürekli e, hiçbir zaman yalnız bırakmıyor, sürekli destek oluyor. elli bin kişi her maçta bize kendini hissettiriyor. E, bu seferki özel bir maçtı, zor bir maçtı. Hava da çok soğuktu. E, doksan dakika, hatta yüz dakika boyunca bizim yanımızda bulundular. E, golümden ve asistimden dolayı da çok mutluyum. on ikide on iki yaptık. Bu yolda e, devam etmeye çalışmamız gerekiyor.
Gracias.
Ok, gracias.
Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Evet, çok hızlı bir röportajı gerçekleştirdik Mauro Icardi ile.